Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet cafe Simulator 2 oynuyoruz arkadaşlar. Kayıt yükledim. Yeni oyun oluşturacağım arkadaşlar. Ben bir girdim, göz attım arkadaşlar. Baktım güzel bir oyundu arkadaşlar. Bayağı bir güzel oyundu. Şimdi arkadaşlar buradan yeni oyun dedik. Başlat. Ha tamam, şimdi buradan arkadaşlar kafemizin adını ne koyalım arkadaşlar? Int Hica Int Cafe mi koysak? Int Cafe. Aynen. Int Cafe yakıştı. Int Cafe. Evet arkadaşlar, bu Int Cafe oldu arkadaşlar. Int Cafe oldu bence de. Int Cafe yakıştı arkadaşlar. Güzel bir ıncaf oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi oyunumuz yükleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüklensin bu be. Evet arkadaşlar. Hemen yüklensin bu. Ha, tamam. Evet, yeni oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi böyle bir evde doğduk arkadaşlar. Bir dakika, şu ayarları bir yapayım. Şunu bir kapatalım. Kapat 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 kapat. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şöyle. Aa, sesi çok çıkıyor, bir dakika. Sesini ayarlamam lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Güzel. Yani güzel. Bakalım sesine bir. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Tamam. Tam böyle iyi arkadaşlar sesi. Hemen arkadaşlar buradan asansöre biniyorum arkadaşlar. Asansörle aynı katta olmamız lazım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuradan birinci kata iniyoruz arkadaşlar. İniyoruz, gördüğünüz gibi birinci kata iniyoruz asansörden arkadaşlar. Hemen ikinci katta bir tane daha internet kafe var. Internet Cafe Simulator 2 oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tercih ederim oynamanızı. Bunu belki arkadaşlar bak LNT Caf. Caf. Her neyse arkadaşlar öyle öyle kattım arkadaşlar da burası niye böyle pis ya? Burayı kapatırken çok kötü kapatmışlar yalnız ya. 2000 TL sıfır sıkıntı bir sistem hazır edeceğim. Oyun ilk başlar başlamaz buradan bilgisayarımıza geliyoruz. Elektriğimizi açtık zaten. Sigortayı şuradan açıyorduk arkadaşlar. Şu mouse'un olduğu yere bakın arkadaşlar, işte oradan. Şimdi arkadaşlar şuradan kafeyi açmıyorum. Mesela 2000 TL'miz var. Tamam. Bununla gidip güzel, bununla gidip Hemen güzel bir sistem satın alacağım. Önce şu uygulamaları indirelim. Steam, Steam falan filan. Oradan Steam'dan oyun indireceğiz o bir bilgisayarla arkadaşlar. Tamam. Şimdi gidelim Zamazor'a, güzel bir tertemiz bir bilgisayar yapalım arkadaşlar. Hemen 1300 TL'likten alıyoruz. Yok. Şundan yapsak iki tane bilgisayar hemen lak diye kurabiliriz. Doğru mu arkadaşlar? İki bilgisayar yapmanız için şunlardan iki tane alıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Her şey yepyeni arkadaşlar. O masa sandalye var zaten. Şimdi şundan bir tane, iki tane de şundan alıyoruz. 3, 4. Ekran alıyoruz iki tane de arkadaşlar. İki bilgisayar kuracağımız için. Ben böyle küçüklerden alıyorum. Fazla pahalı almak istemiyorum arkadaşlar. Pahalı almak istemiyorum işte. Canım istemiyor arkadaşlar. 1801 TL tuttu. Çok iyi arkadaşlar. Para iyi tuttu valla. Aa, mouse niye iki tane almamışık? Mouse'dan da iki tane alak. Mouse, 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 mouse. Hemen mouse'dan da iki tane alıyorum arkadaşlar. 8. Tamam. Şimdi alıyoruz. Tamam. Hemen şimdi kafemizi de temizliyoruz arkadaşlar. O yandan da. Hemen bir tane daha masa sipariş vermemiz gerekiyor. Olamaz be. Neyse. Veririz veririz. No sıkıntı. O yandan doğru. Neyse. Arkadaşlar şimdi temizleyeceğiz kafemizi. Şöyle. Şunu bir şöyle yapsak. Evet arkadaşlar. Duvara sıfır gibi görünüyor. İnşallah sıfırlanmıştır. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan böyle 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 temizliyoruz arkadaşlar. Çok kirliymiş. Aga be. Bu dükkanımızı temizliyoruz arkadaşlar. Hani internet kafe biz olacağız arkadaşlar. Bölüm bölüm gideceğiz ha. Hemen hemen temizliyoruz arkadaşlar buraları. Siz de aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sadece minnacık bir şey. Bir saniyenizi böyle almaz arkadaşlar. Direkt ekranı kaydırıyorsunuz aşağı, kanalıma abone oluyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şey yok. İstemiyorum sizden. Sadece abone olun kanalıma, yeter arkadaşlar. Hemen şu çöpü de alıyoruz. Temizliyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şurayı da. Ha, çok kirli ya. Bu dükkanı kapatırken ne yapmışlar arkadaşlar böyle? Temizle temizle temizle. Tamam. İlk bölümden birazcık bilgisayar alacağız. Arkadaşlar coşmaya çalışacağım ilk bölümden.
Şöyle tertemiz bak. Sıfır bir yer. Tertemiz oldu arkadaşlar gerçekten. Daha ne var ya? Nerede ne var ki? Nerede? Bir tane kasanın burada var. Tamam, temizledik. Arkadaşlar tertemiz bak. İnternet kafeyi tertemiz yaptık. Her şeyden önce. Oh, bilgisayarımız gelmiş gördüğünüz gibi. Sıfır sistem. Of, ilk mouse, klavye. Mouse, klavye. Monitör. Bilgisayar. Kasa, monitör, tamam. İşte tertemiz sistem kuracağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce Bismillah deyip işimize başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah işimiz rast gider. Hadi bakalım. Hayırlısı arkadaşlar. Şimdi ilk sistemimizi koyuyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakayım ilk şey, bu şehirde olan her şeyi biliyorum. Adamım, yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde BTC madencilik teçhizatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin evlat. Al al, bana bulaşma kardeşim. Bana bulaşma, 100 TL al. Evet arkadaşlar, ona 100 TL verdim. Bana bulaşmasın yeter ki. Ne yapıyorsa yapsın. Ben istediğimi yaparım adla. Neyse arkadaşlar, biz şimdilik güzeller güzel internet kafemizden ilgilenelim arkadaşlar. Ondan sonra internet kafemizi açacağız arkadaşlar. Açık bırakacağız. Bir tane hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Bomba patlatmasına, oyunda arada bir bombayla patlatanlar var. Hırsızlar var arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım onlardan. Şurada silahlı adam alacağım. Bak bu o Squid Game, senin burada ne işin var? Ne oraya kadar değil mi? Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım. Ben şurada koruma tutacağım şimdilik. Aa tabii daha paramı harcadım, o yüzden tutamam, geç tutabilirim. İlk bilgisayarlardan geçineceğiz arkadaşlar. Birazcık para kazanacağım. Bir tane masa sipariş vereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle. Tamamdır. Şimdi kafemizi yavaş bir açalım arkadaşlar. Masa almak için para toplayalım. Bilgisayar kasası, monitör ve klavyesini satın al. Aldın zamanını. Neyse arkadaşlar. Şimdilik kafemizi açtık. Hadi bakalım, bismillah. Fiyatını bir yükseltelim arkadaşlar. Biz şimdilik bir tane masa seçelim arkadaşlar Zamort orada. Hangisini seçsek? 328'likten seçiyorum. Hemen 328. Bunu hemen biriktireceğim arkadaşlar. Parayı lak diye alacağım. Daha gelen yok. Niye gelmiyorlar? Hadi. Hadi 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 hadi. Nerede kaldılar ya?
İnkafe. İnkafe açıldı her yerde. En iyi sistemle inkafe. Yakında inkafe. Hadi. Oğlum sen niye önümde durdun ya? Çık şuradan ya. Vurak. Allah. Allah, yanlış kişiye bulaşmış. Karaktersiz Mahmut'a bulaştırdık. Aa, dur dur, işim var kardeşim. Dur. Dur şunu kabul ettireyim. Tamam. Müşteri sizi bilgisayar açmanız için bir istek gönderdi. Tamam. Aa, öldüm. Baygınsın diyor arkadaşlar. Olamaz be. Öldürdü beni. Her neyse. Oynasın o bilgisayarda. Müşterinin bilgisayarını açtım arkadaşlar buradan. Ha, istekler. Bir saatliğine oynamak için. Bak şimdi bu kaçabilir, tamam. Bazı müşteriler parasını yatırmadan vermeden kaçıyor arkadaşlar. O yüzden indirmek için şöyle. Kaçıyor. Kaçtı. Kaçıyor. Sen kimin yerinden kaçıyorsun lan? 48 TL mi? Bir de haram lokma. Aa, paramı çalıyordu 48 TL. Öyle vuruyoruz arkadaşlar beyzbol sopasından müşterileri. Parasını vermeyenlere gücümüzü göstertiyoruz arkadaşlar. Günlüğü göstertiyoruz. Ve inkaf çok yakında. Aynen. Hadi hadi. İn kafeye gelin. En iyi sistemler in kafede. Dilenci ne haber? Sorunun var mı? Bana gel. İnkaf. Ha, bir kişi geliyor. Hadi inkaf geliyor. Hadi lütfen lütfen. Evet, para lazım oğlum ha. İnkaf. Ya ama ya niye girmiyorlar ya? Hadi bir gelin. Oo. Onlar zaten o soyguncu arkadaşlar. Daha iki vurdum. Şu yerde yatan soyguncu arkadaşlar. Aha. İnkaf hadi ya. Bir girin arkadaş inkaf. Aa, güler yüzlü oldu. Aa, çok sevindiğim var ya. Bir saatliğine oynamak için ha, bize böyle oturan insan lazım ya. Para kaldırmamız lazım. Bir saatliğine oturdu bu arkadaşlar. Bir saatliğine oturdu. O kadar da fazla yüksek değil. Neyi? Süremi uzatabilir miyim? Hemen uzatabilirsin tabii tabii. Uzatabilirsin süreni. Ne istiyorsun, nasıl? Neyse neyse. Neyse arkadaşlar boşver. Süremi uzatabilir miyim dedi. Uzatsın tabii ki de. Niye uzatmasın ki? Oh. Bundan bayağı para kaldı. Bu belki parasını ödemeden kaçabilir arkadaşlar. Dediğim gibi size. Bazı müşteriler öldürmeden kaçıyor öyle. Ha, bunu şimdi indireceğim arkadaşlar. Bir şey yaptı an. Şunun izlediği şeye bak ya. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Heh, parasını versin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dur. İntikaf. Evet arkadaşlar. Eve gidiyoruz, yatıyoruz. Oyunu kaydediyor arkadaşlar. Bu birinci bölümde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen 3'e tıklayalım. Hemen arkadaşlar 3. kata gitsin. Uyuyalım. Oyun kaydedilsin. Orada da videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, hemen. Birinci bölümde arkadaşlar bu. Güzel geçti bayağı. İyi geliştik. Uyuyalım. Ve burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Uyuyor. Oyun kaydedildi arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.